Atatürk'ün yanında Yeni Gün Gazetesi'yle Osmanlı basınına, İstanbul basınına, yani <laughs> o dönemin e, maalesef e, ihanet içinde olan İstanbul basınına karşı Yeni Gün Gazetesi'nde e, Yunus Nadi Mustafa Kemal'in yanında mücadeleye başlıyor. Umutsuz bir mücadele. İşte o zaman Refi Cevat Ulunay var, Refik Halitler var. Bunların hepsi padişahçı. Hepsi bunlar yenilecek diyor, yok olacak. Bir tek Yunus Nadi Cumhuriyet Gazetesi'nde inanıyor. Neye inanıyor? Bağımsızlığa ve savaşın kazanılacağına. Oradan geliyor Cumhuriyet Gazetesi. Hiç unutmayın. Birinci mucizevi olay bu. Atatürk söylüyor. Hiç kimse diyor inanmıyordu bizim kazanacağımıza. Deli diyorlardı bize. Haksız da değillerdi diyor. Bütün koşullar aleyhimizeydi. Şimdi birinci mucizevi olay bu ve Cumhuriyet orada. Yeni Gün adıyla Yunus Nadi orada. Derken savaş kazanılıyor. Müthiş bir olay. İnanılmaz bir olay. Tabii orada Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük manevraları var. Sovyetler Birliği kuruluyor ve Sovyetler Birliği'ni yanına çekiyor. Fransızları İngilizlerden ayırıyor. İtalyanlarla doğrudan temas kuruyor. Bunlar da hep Yunus Nadi, öteki arkadaşları hep yardımcı oluyorlar ve sonunda İngilizleri yalnız bırakıyor. Ve örneğin Churchill daha önceden zaten <laughs> Çanakkale'de yenilmiş olan Churchill o sırada bakan, Deniz Bakanı yenilmiş, perişan olmuş filan. Onların tekrardan Büyük Britanya İmparatorluğu Mustafa Kemal'e karşı harekete geçmek istiyor. Dominyonlarından yani sömürgelerinden hiç yardım gelmiyor. Çünkü Avustralya ve işte yani bütün dominyonlar orada Çanakkale'de boylarının ölçüsünü almışlar. Tekrar aynı maceraya girmiyorlar. Cumhuriyet Gazetesi orada ve Yeni Gün Gazetesi yepyeni bir oluşumun, Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yayın organı olarak Atatürk'ün verdiği isimle yayına başlıyor. Atatürk'ün o altı oku ve o okların arasındaki milliyetçilik oku bu dönemi yansıtıyor. Şimdi oradan hareketle vay Jakoben işte Türk bilmem ne filan Kürtleri yok ettiniz veya e, bastırdınız yahut öldürdünüz filan. Yahu şimdi değerli izleyiciler ve sevgili okurlarımız, O dönemdeki isyanlara bakınız, hiçbiri milliyetçi isyan değildir. Hepsi dinci isyandır. Şeriat isteme isyanıdır. Artı bir şey daha var. Hepsinin arkasında emperyalizm var. İngilizlerin yolladığı silah sandıkları, Fransızların <laughs> damgasıyla gelen silah sandıkları var. Dolayısıyla o dönemin koşullarında bunu görmek lazım. Ve şunu hiç unutmayın. Emperyalizm Osmanlı'yı yok ettikten sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin savaş kazanarak kurulmasını da asla hazmetmiyor. Nitekim, nitekim Türkiye'nin Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki savaşı sırasında kendi sınırları içine almak istediği Kerkük mesela petrol bölgesi olduğu için verilmiyor ve o Milletler Cemiyeti'ne bırakılıyor. Şimdi orada çok önemli bazı gelişmeler var. Mesela İsmet Paşa'nın iddiası var. Doğrudur. Tarihe not düşüyor. Diyor ki <laughs> plebisit yapalım. Yani bugünkü halk oylamasını yapalım. Çünkü biliyor oradaki halka sorarsan Türkiye isteyecekler. İngiltere izin vermiyor, istemiyor. Filan böyle şeyler var. İşte bu savaşta Anadolu Ajansı ve Cumhuriyet Gazetesi var. Ve tabii yeni rejimi destekliyor. Tekrar edelim. Anti-emperyalizm, bağımsızlık ve özgürlükçülük. Tabii burada altı ok sınır giriyor devreye ve orada ekonomik kalkınmayı sağlamak için devletçilik, e, halk arasındaki dayanışmayı e, desteklemek için halkçılık, devletçilik konusunda Sovyetler Birliği'nden de şey alınıyor, destek alınıyor. Milliyetçilik zaten dünyanın o sıradaki eğilimi, işte o sırada Türkçülük hikayesi başlıyor filan. Ve işte o, bütün o devrimcilik, bütün bunların inkılapçılık deniyor, yani işte reformculuk deniyor. Ve en önemlisi laiklik. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi bugün halen anayasamızda yazan demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti anlayışının o dönemde dahi savunucusudur. Ve bu döneme onu aktaran bir basın organı, bir medya organı olarak. Cumhuriyet Gazetesi ve Türkiye Cumhuriyeti bu açıdan tam bir koşutluk, tam bir paralellik içinde. Yani e, Osmanlı'dan devralınan toplumsal yapı, kültürel yapı, e, ekonomik yapı e, ne yazık ki o dönem koşullarında, yani okuma yazma bilmeyen bir genel nüfus, Toprak ağaları ve tarikatlar emrinde, padişahın emrinde bir köle köylü, e, okuma yazma bile bilmeyen bir nüfus ayrımıyla geliyor. Yani biliyorsunuz demokrasinin yaşaması, kurulması için e, en azından iki tane çağdaş sınıf lazım. Birisi sermaye sınıfı önce oluşacak, gelişecek. Toprak ağalarına ve tarikatlara karşı, e, kiliseye karşı, neyse işte dinin egemenliğine karşı özgürlük savaşı verecek. Ondan sonra onların güçlenmesiyle gelişen işçi sınıfı da temel hak ve özgürlükleri yaygınlaştıracak, emekçilerin haklarını savunacak ve demokrasi böylece yerleşecek. Şimdi Türkiye'de e, Cumhuriyet ilan edildiği zaman bunların hiçbiri yok. Mustafa Kemal Atatürk tarikatların ve toprak ağalarının denetiminde köle köylülerden genellikle oluşan bir avuç asker ve sivil bürokratın öncülük ettiği bir yeni devlet biçimini kuruyor. Büyük mucizevi gelişme ve değişme orada işte. İkinci olay, yani İstiklal Savaşı'nın kazanılmasındaki mucizevi başarının arkasında arkasından gelen, onu devam ettiren toplumsal, ekonomik, kültürel ve siyasal mucizevi olay burada. Bir din tarım toplumunda yepyeni bir dönemin, insanlık tarihinin, endüstri devriminin, demokratik cumhuriyetinin temelleri atılıyor. Demokratik, laik ve sosyal hukuk devletinin özellikle laiklik ilkesinden sapıldığı zaman bir dinin veya bir mezhebin egemenliğinde hiçbir eşitlik falan kalmıyor. Hak falan da kalmıyor. Hukuk devletini yok ettiğiniz zaman insanlara adaletli davranma olanağınız kalmıyor. Devletin varlığı anlamsızlaşıyor. Devlet hukuk için var. Tabii demokratik olması esas ve bütün bunların toplamı. Sosyal devlet ise çok daha önemli bir kavram. Özellikle emekçilerin, yani milli gelirden emeğiyle çalışarak pay alanların güvencesini sağlıyor. İşte Cumhuriyet Gazetesi'nin bütün tarih boyunca Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte bu cumhuriyeti yaşatan ilkelerle birlikte var olmasının, gelişmesinin ve aynen Türkiye Cumhuriyeti gibi ilelebet, ilelebet varlığını sürdürmesinin sırrı burada yatıyor. Şimdi değerli izleyiciler, sevgili okurlar, peki gazetecilik, yani Türkiye Cumhuriyeti'ni tamam anladık, demokratik, laik ve sosyal hukuk devletini savunmak Cumhuriyet Gazetesi'nin görevi. Peki gazetecilik nasıl yapılacak? Yani e, Cumhuriyet Gazetesi'nde çalışmak ne anlama geliyor? Gazeteciler bu e, Demokratik, laik ve sosyal hukuk devletine nasıl hizmet edecekler? Okurlara ve izleyenlere ne gibi hizmetler sunacaklar? Bir defa gerçekçi olacaklar, dürüst olacaklar. Olayları olduğu gibi gerçek yüzleriyle yansıtacaklar. Saptırmayacaklar. Sansürlemeyecekler. Söylemekten ve yazmaktan ve anlatmaktan korkmayacaklar.